Bana bir destek lütfen,
Arkadaşlar Cindy Save Benz.
Bir dakika.
destek.
Bir dakika bir dakika.
Ay Kemal Bey, bir dakika lütfen.
Ben tabii ki.
Oo! Destek, destek, destek. Lütfen bana on beş milyon tane destek, yani like. on beş bin like gelirse bunun daha iyisini açacağım. Daha iyisi. Daha iyi oyununu açacağım. Söz arkadaşlar.
İkimizinki de eski hesabım oluyor değil mi?
Arkadaşlar lütfen destek, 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 like'la.
Tamam o zaman.
sekiz bin like olsun destek. Lütfen. Bana on beş milyon destek verin. on beş milyon like yani. Yapabilir misiniz bence? Baba yapabilirler mi? Yapmaya çalışın.
Hadi sen de gir.
Kontrol gözde işte girmiyor.
Oyna yani.
Neyse, sizi seviyorum. Abi kanalımıza like atmayı.
Ve abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Eski savunma.
Görüşürüz. Sadece abimle babamın sesini duydunuz.
Yok.
Vay.
Neyse video bitsin. Buradayım. Ne yapıyorsunuz? Hani artık gördünüz.
Çık bir yere.
Kaç gün oldu?
yetmiş beş mi yaptın?
Beni gördünüz. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Uy, sonunda beni gördünüz. Ben sizi çok özledim siz.
Efendim?
Özlediniz mi?
Nereye?
Hı?
Yok. Yok.
Özlediniz mi arkadaşlar?
Teyzem nerede?
Özlediyseniz yoruma yazın. Yazın, yazın, yazın da yazın. Desteklemeyi de unutmayın. Like atıp abone olun, destekliyorsunuz. Tilkine basıp da katılabiliyorsunuz artık bana. Katılma, katılma, katılma. Ve artık canlı yayın başlıyor. Seyredebileceksiniz beni. Seyredebileceksiniz beni. Canlı yayında size çok yay gelecek, sorular gelecek. Şuramın etleri. Hadi görüşürüz.